Şimdi Afganistan'dan Amerika'ya dönelim çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde de enteresan şeyler oluyor. Biliyorsunuz 11 Eylül saldırısı 2001 yılında gerçekleşmişti ve hala tartışılıyor bazı noktaları. Diyeceksiniz ki hala nesi tartışılıyor? Şimdi bu saldırılarla ilgili gizli bilgi ve belgelerin yayınlanması talep ediliyor Amerika'da. Özellikle kurbanların aileleri ve oradaki STK'lar, sivil toplum kuruluşları bunu talep ediyorlar. Şimdi o söz konusu belgelerin yayınlanmadığı sürece Amerikan Başkanı Joe Biden'ın 11 Eylül 2021 tarihinde gerçekleştireceği bu 20. yıl dönümü anma etkinliklerine katılmamasını istiyor ve çağrılarda bulunuyor birçok Amerikan toplum kuruluşu ve vatandaşı, kurbanların aileleri. Peki bu çağrı ülkede nasıl yankılandı? Şimdi bunu soracağız. Washington'da bu yönde bir adım atıldı mı? Dış politika analisti sevgili Ali Çınar karşımızda. Ali, hoş geldin yayınımıza. Ne diyor aileler? Nasıl yankı buldu? Hükümet sence bir adım atacak mı bu konuda?
Yayınlar diliyorum Uğur Bey. 1800'e yakın ailenin aslında bu yankısı diyebiliriz. Zamanlama olarak da gelecek ay 11 Eylül'de anma törenleri olacak. Pentagon'da, New York'ta ve Pennsylvania'da. Çünkü 3 ayrı bölgede saldırı olmuş ve uçaklar düşmüş ve kurbanlar hayatını kaybetmişti. O nedenle şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde kurban olan ailelerin yakınları şunu söylüyorlar. Joe Biden 11 Eylül dönemindeki gizli belgeleri açıklasın. Bu açıklamada da bilhassa Suudi Arabistan öne çıkıyor. Çünkü bu aile yakınları Suudi Arabistan'ın bu terör saldırısının arkasında olduğunu ve birçok belgede olabileceğine inanıyorlar. O nedenle de kamuoyuna aslında bir mektup yazdılar. Amerikan medyasına bu aile yakınları mektup yazarak Joe Biden'ın 20 Ekim'de geçen sene başkanlık kampanyası döneminde 11 Eylül yakınlarına yardımcı olacağına, soruşturmanın şeffaf olacağına ve bu belgelerle ilgili Adalet Bakanlığı'nın daha samimi şekilde çalışması gerektiğiyle ilgili mektubunu hatırlattılar. Yani Biden'ın kampanya döneminden bir sözü var. O nedenle de bu aile yakınları şu anda Biden'ın sözünde durmadığını, eğer bu belgeleri açıklamazsa anma törenlerine gelecek ay gelmemesini istiyorlar. Amerikan kamuoyunda bu yankı buldu çünkü çok hassas bir konu. Joe Biden açıkçası şu anda sessiz ama başkentte de en azından bu yankıların, feryatların sesini duymak amacıyla Adalet Bakanlığı'nda bir hareketlenme, en azından bazı belgelerin, yani gizli olmayan belgelerin açıklanması yönünde bir çalışma başlatıldığı duyumunu aldık. Ama şu anda net değil, Biden yönetimi sessiz olduğunu söyleyebiliriz. Ama genel olarak Bu yakınların ciddi şekilde Suudi Arabistan üzerinde çok açık, net olarak terörün arkasında olduğunu belirtiyorlar. Mektupta Uğur Bey şunu da söylemekte fayda var. Son paragrafında Cemal Kaşıkçı'nın öldürülmesi vurgusu var. Suudi Arabistan'ın arkasında olduğu ile ilgili. Bu da gösteriyor ki sadece 11 Eylül değil, Suudi Arabistan'ın bu tarzda terör faaliyetlerine hala yakın günümüzde de devam ettiğiyle ilgili de bir anekdot eklenmiş mektupta, kamuoyuna olan mektupta. Ama şu da bir net, Amerika Birleşik Devletleri Suudi Arabistan'la askeri, ticari tüm anlamlarda yakın bir çıkar ilişkisi içinde olduğu için de ne Trump döneminde ne de Biden yönetiminde Suudi Arabistan'ı kızdıracak adımlar atmaktan çekindiğini de herkes biliyor.
Sevgili Ali Çınar, ben tam anlamak için son kez soruyorum. Hatta bir şey varsa lütfen sen de ekle. Şimdi bu kurbanların aileleri bu belgelerin açıklanmasını istiyor. Ama o belgelerde anladığım kadarıyla iki kısım var. Gizli olanlar, yani Amerika'nın klasik o gizli dosyaları vardır ya, o kısım, ama açıklanabilir olanları en azından açıklasınlar diyorlar. Burada ne bekliyorlar yani Suudi Arabistan'la burada bir takım kişilerin bir işbirliği yapmış olabileceği mi ortaya çıkacak? Yani açıklansın da ne bekliyorlar bu dosyada, neyi görmeyi bekliyorlar?
Şu anda aslında şunu da hatırlatmakta fayda var. Bazı aile yakınları Suudi Arabistan'ı mahkemeye verdi. Yani dava ettiler. Suudi Arabistan'ın 11 Eylül terör faaliyetlerinde arkasında olduğu ile ilgili. Eğer bu belgeler açıklanırsa bu mahkeme veya aile yakınlarının federal hükümet bazında da artık bunu resmi olarak ispatladığını da gösterecek. Ama Biden yönetimi veya Amerikan hükümeti bu tarzda başka ülkeyi suçlayıcı açıklamalarda bulunmak istemiyor. O nedenle de bu gizli belgelerin açıkçası benim kişisel fikrimde çok açıklanacağı beklenmiyor ama bu ailelerin feryatları da kamuoyunda ki anma törenleri yaklaştığı için de daha çok gündeme gelmiş durumda.
Tabii. İstemiyorlar çünkü açıklanırsa aileler için delil olacak. Şimdi net tam anladım, tam oturdu. Çok teşekkürler sevgili Ali Çınar.